Merhabalar herkese, Tuncay Sevindik ben. Yine harika bir portföyle sizlerle beraberim. Samsun'da, Atakum'da, Atakum'un en değerli lokasyonunda Körfez sahilinde Kırımlı Marina Deluxe e, projesi içerisindeyim. Burada loft dairelerimiz var. Kendine e, özel bahçesi bulunan bir artı bir dairelerimiz var ve standart bir artı bir dairelerimiz var. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hem projemizi hem de dairelerimizi tek tek gezeceğiz. Uzun bir video olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet, tekrardan merhaba herkese. Körfez sahilindeyiz. Biraz önce de bahsettiğim gibi Atakum'un en kıymetli lokasyonundayız. Ana yola ikinci bina, Körfez sahiline ise şöyle hemen gösteriyorum. Üçüncü parsel e, yine ikinci bina pozisyonundayız. Burada yirmi adet, bu binada yirmi adet bağımsız bölümümüz var. Ee, geçen sene, geçen yaz biz bunların on iki tanesini sattık. Şu anda elimizde e, bir tane de kendimize ait olan daireyle beraber dokuz adet satılık dairemiz var. Burada bahçeli loft dairelerimiz var. Ara kat iki tane loft dairemiz var. iki tane de standart bir artı bir dairemiz var. Tüm dairelerin hepsi bir artı bir daireler, ada mutfaklı, yerden ısıtmalı, kapalı garajımız var. İskanımız alındı, kat mülkiyetli dairelerimiz. Her bir daireyi tek tek gezeceğiz. Biraz önce de bahsettiğim gibi burada uzun bir video olacak ama daireleri tek tek sizlere anlatacağım. Özellikle yurt dışında bulunan izleyicilerimiz için önemli, verimli bir e, video olacak. Burayı yaz tatillerinde geldiğiniz zaman böyle Atakum sahilinde villam yok ama villa tadında geniş bir artı birim var, bahçem var. Hatta sizlere şöyle söyleyeyim, pergole sistemlerle bu bahçenizi de bu şekilde komşunuzun inşa ettiği gibi buraların giyotin camları vesaire de gelecek. İnanılmaz bir alanda elde edebilme şansınız var. Buralar gerçekten yani e, paha biçilmez lokasyonlar, plajınız, restoranlar, her şey burada. Şöyle söyleyeyim sizlere videonun başında. Burada en uygun fiyatlı dairemiz dört milyon yüz bin liradan başlıyor. En pahalı dairemiz ise beş milyon sekiz yüz elli bin lira. Şöyle bahçemizi bir tek tek gezelim. Bahçe peyzajımız bitti. Bahçe peyzajımız tamamlandı. İskanımız alındı. Dairelerin temizliklerine kadar, camlarına kadar pırıl pırıl temizledik. Sizlerin beğenilerine sunuyoruz.
Fiyat biraz yüksek gelebilir ama şu anda Atakum genelinde e, yukarılarda dahi olsa iki buçuk milyonun altına e, doğru düzgün bir daire bulabilmek zaten maalesef e, mümkün değil. Ki biz şu anda Atakum sahilinin, yani ana yolun altının Körfez'deki içinde bulunduğumuz lokasyon içerisinde yine rekabetçi bir fiyatla bu daireleri satıyoruz. Burada daireler beş, beş buçuk, altı, altı buçuk bandında şu an bir artı birlerden bahsediyorum. Bu fiyatlara satılıyor. Dolayısıyla fiyatımız her ne kadar yüksek gibi görünse de fiyatımız içinde bulunduğumuz bölgeye göre makul. Şimdi dairelerin içine geçtiğimiz zaman bahçe paylaşım alanlarımızı sizlere tek tek açıklıyor olacağım. beş tane bahçeli dairemiz var. üç tanesi satıldı. Her katta sekiz daire var. sekiz, sekiz, dört şeklinde ilerliyor. iki tane ara kat loft dairemiz var. iki tane de üst katta standart bir artı bir dairemiz var. Binada yerleşim başladı. üç dört aile e, oturuyor. Bahçeli daireleri dediğim gibi özellikle şöyle pergole sistemle de e, bunu yaparsanız ekstradan nereden baksanız burada bir otuz metrekarelik ekstra bir alan daha e, elde ediyorsunuz. Bahçe kullanım alanlarımız ortalama olarak söylüyorum yirmi yirmi beş metrekareden başlıyor en küçüğü. elli metrekarelik bahçesi olan bir dairemiz var. Ve e, yine yetmiş metrekare bahçe kullanım alanı bulunan iki dairemiz daha var. Evet, binamıza girdik. elli metrekare bahçe kullanım alanı bulunan şöyle Now ikiden başlıyoruz. on Haziran iki bin yirmi beş tarihine aittir bu video. İlerleyen tarihlerde, çünkü bir sene iki sene sonra da izleyebiliyorsunuz ki o zaman zaten hepsini satmış oluruz, ayrı mesele ama e, e, yani ileriki dönemlerde tabii ki fiyatlar değişebilir. Bilginiz olsun. E, tarihlere, izlediğiniz videonun tarihine bakmanızı tavsiye ederim. Burası elli metrekare bahçe alanı var. Şu sınır çizgimizdir. Çam ağaçları küçük sınır çizgimizdir. Buradan bu şekilde geliyor, geliyor, geliyor. L şeklinde buraya kadar elli metrekare bahçe alanımız var. Bahçe alanının kullanım hakkı bu daireye ait.
Fakat e, tapuya tabii ki işli değil, bilginiz olsun. E, hiçbir apartmanın ortak kullanımında bulunan bahçe alanının tapuya işlenmesi yasal olarak villa almadığınız sürece mümkün değildir. Burası elli metrekare daire. elli metrekarede bahçe kullanım alanımız var. Ada mutfağımız var. Yerden ısıtmamız var. dört milyon sekiz yüz bin T L bu dairemizin fiyatı. Fiyat bu daire için çok güzel. Bu ideal bir daire. Ee, standart bir artı birlere göre de oldukça geniş bir dairedir. Biliyorsunuz birçok bir artı birde çat diye e, kapı salonu açılıyor. Burada öyle bir şeyimiz yok. Burada bayağı genişçe bir koridorumuz var. Şöyle dairenin içinde sizlere gösterelim. Biz temizliklerini yaptık fakat elektrikler olmadığı için e, böyle bazen e, yani karanlıkta kalıyor. Kusura bakmayın. Ben daha önceki çektiğim görüntülerden bu montajda buraya bir şeyler eklemeye çalışırım ama e, hani iskan alındı, bireysel abonelikler e, olmadığı için dairenin elektrikleri şu an itibariyle yok. Dediğim gibi asansörümüz var. Kapalı garajımız var. En önemli özelliklerden bir tanesi. İkinci dairemizi geziyoruz. Burası da loft bahçeli bir artı bir. yirmi bir metrekare bahçe kullanım alanımız var. elli metrekare loft kullanım alanımız var. Bu dairemizin fiyatı da yine aynı dört milyon sekiz yüz bin T L. Bu dairemizde pırıl pırıl temizlettik. Burada yirmi bir metrekarelik bir bahçe alanımız var. Şöyle bahçemizi gösterelim size. Çok rahatlıkla masanızı, sandalyenizi, kahvaltı masanızı koyabileceğiniz, dekore edebileceğiniz çok keyifli bir bahçe alanı burası. Üst katımıza çıkıyoruz. Gerçekten böyle küçük bir villa tadında, villa havasını da veriyor. Üst tarafta oldukça geniş, yani bir artı bir bir daire için oldukça geniş sayılabilecek yatak odamız var. Ve yine oldukça geniş de bir balkonumuz da mevcut üst katımızda. Atatürk Bulvarı'na, Sinop-Samsun Karayolu'na yani ana yola ikinci bina, sahile ise üçüncü parsel, yine ikinci bina pozisyondayız. Bu dairemizin fiyatı da dört milyon sekiz yüz bin T L.
İskanlı, kat mülkiyetli, her şeyi hazır, temizliği dahi yapılmış. Sizlerin beğenilerine sunduğumuz bir daire. Bu iki dairenin ve bundan sonra göstereceğim dairenin üçüncü daireyle beraber fiyatları dört milyon sekiz yüz bin T L ve e, fiyat gerçekten bu üç dairenin, ilk üç dairenin fiyatı çok avantajlı. Numara dört, biraz önce gezdiğimiz daireden tek farkı bu dairenin ada mutfağının olması. Yoksa metrekareleri ve bahçe kullanım alanları ve fiyatı aynı. Burada bir ada mutfak var. Yani ada mutfak bu daireyi daraltmış derseniz eğer yan taraftaki ada mutfaksız olanı tercih edebilirsiniz. Ya da ada mutfak evet çok yakışmış, güzel olmuş derseniz de bu daireyi tercih edebilirsiniz. Şöyle yine çam ağaçlarımızdan başlayan buraya kadar gelen yirmi bir metrekarelik bir bahçe kullanım alanımız da burada mevcut. Dediğim gibi ada mutfağımız var. Ada mutfağımızın altında ekstra tabii ki dolaplarımız, işte bulaşık makinesi alanımız vesaire de var. Üst kattaki yatak odamız birebir aynı bir önceki daireyle. Sadece ada mutfak olması. Hani aradaki tek fark o. Plan, mimari plan tamamen ve birebir aynıdır. İlan linkini de bırakıyorum açıklama kısmına. Bahçeli daireler için ayrı ilan linki, ara kat loftlar için ayrı ilan linki, en üst kattaki standart bir artı birlerimiz için de ayrı ilan linki var. Fotoğraflara ve detaylara da orada ulaşabilirsiniz. Şimdi burası yetmiş metrekare bahçe kullanım alanı bulunan ve elli metrekarede iç kullanım alanı bulunan beş numaralı dairemiz. beş milyon üç yüz bin lira burada fiyatımız var. Burası batı cephe olan daire. Şöyle yatak odasından başlayalım. Gerçekten çok geniş, çok konforlu, çok keyifli villa tadında. Bu alandan, şu çamların olduğu bölümden bahçemiz başlıyor. Şöyle diğer odaya geçiyorum. L şeklinde buradan devam ediyor. Şöyle nereden başladığını bir kez daha göstereyim sizlere. Çam ağaçlarının oradan başlıyor. L şeklinde devam ediyor.
Ve ta ki buraya kadar, şu alanın olduğu çizgiye kadar da bahçemiz devam ediyor. Devasa bir bahçe var burada. Videonun başında da belirttiğim gibi dairenin bahçesinin, bahçeli dairelerin bahçelerinin kullanım hakkı size ait. Fakat tapuya tabii ki mevzuatlar gereği işli değildir. Dairelerimiz yerden ısıtmalı. Dairelerimizin hemen hemen hepsinde ada mutfağımız mevcut. Kat mülkiyetli, iskanlı, kapalı garajımız var. Ee, yerleşim başladı. Bu binanın en pahalı dairesindeyiz. Biraz önce gördüğünüz dairenin, beş numaralı dairenin birebir aynısı. Fakat ön cephe ve e, doğu cephedir. Burası daha canlı bir alan. Burada fiyatımız beş sekiz yüz. Fiyatı en yüksek dairemiz e, bu binada burası. Ama e, bu ünvanı da, bu şampiyon ünvanını da hak ediyor olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü yetmiş metrekare ön cepheye bakan bir bahçe alanımız var. Şöyle göstereceğim sizlere. Daire içimiz net elli metrekare. Odalarımız geniş. Sabah uyandığınız zaman bu manzaraya kalkıyorsunuz. Müthiş bir şey. Kahvaltınızı ayaklarınızı çimene basarak yapıyorsunuz ve bunu ATAKUM sahilinde yapıyorsunuz. ATAKUM sahilinin en kıymetli lokasyonu da Körfez sahilinde yapıyorsunuz. Ee, bu inanılmaz güzel bir avantaj. İnanılmaz güzel bir nimet diyebilirim. Sahilde yürüyüş yapın, restoranlarda vakit geçirin. Yazlık amaçla kullanacaksanız burası gerçekten inanılmaz güzel. Şimdi bahçeli daireler yatırım amaçlı değil de bence bana soracak olursanız oturum amaçlı değerlendirmeniz gereken daireler. Ama burada ara kat bir dairemiz daha var. Evet. on dört numara. Burası da inanılmaz avantajlı. Burası elli beş metrekare net kullanım alanı bulunan Atatürk Bulvarı tarafına bakan loft dairemiz. Yani loft dediğimiz burayı dubleks gibi düşünün. Oldukça geniş bir artı bir. Mesela bu daireyi çok rahatlıkla yirmi bin lira, yirmi iki bin lira eşyasız haliyle kiraya verebilirsiniz. Eşyalı haliyle de kiraya vermek isterseniz fiyat yirmi beş bin lira kadar kullanacağınız eşyanın kalitesine göre çok rahatlıkla çıkabilir. Aynı binada eşyalı olarak da yan tarafta, artık müteahhitten değil ama daha önce sattığımız kişiden eşyalı olarak da satılık bir dairemiz var. Ee, onun da ilanını yine açıklamaya bırakıyorum. Eşyalı satılık, onun fiyatı da dört dokuz yüz yetmiş beş bin liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani beş milyon gibi düşünün. Eşya farkını koydular sadece. Ee, dairenin ne kadar güzel olduğunu ilana bakınca, eşyalandırılınca bir kez daha anlayacaksınız. Eşyalı haliyle yirmi beş bin liraya rahatlıkla kiraya bu lokasyonda, bu metrajda verilebilir. Bölgedeki fiyatlara baktığınız zaman, zaten Körfez sahilindeki fiyatlara baktığınız zaman ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksınız. Hem kiralık fiyatlarına hem de satılık fiyatlarına. Şimdi, şimdi köşe loft dairemize ilerliyoruz. Burası yine bu binanın bence en kıymetli dairelerinden bir tanesi. Şöyle fotoselli olduğu için ışıklarımız. Burası deniz manzaralı. Yine elli beş metrekare köşe loft. Köşe loftlar biraz daha tercih edildi bu binada. Daha güzel. beş üç yüz elli fiyatımız var. Burası inanılmaz keyifli bir yaşam alanı. Direkt deniz manzaramız var. Balkonumuz deniz manzarasına bakıyor. Şöyle göstereceğim sizlere. Önümüz arsadır bu arada. Siz sormadan ben söyleyeyim. Ee, buraya ileride bir şey yapılır mı? Yapılır ama yapılsa dahi manzaramız kapanmıyor çekmelerden ötürü. Onu da belirtmekte fayda var. Burada bir balkonumuz var. Oldukça da geniş bir balkon. Televizyon ünitemizi direkt merdiven altına koyabilirsiniz.
Bahsettiğim gibi bayağı uzun bir video oluyor. Ama e, bu videoyu izlediğiniz takdirde daireleri tamamen gezmiş gibi olacaksınız. Binayı gezmiş gibi olacaksınız. Üst kattayız. Burada bir çamaşır makinesi alanımız var. Şurada isterseniz ekstra depolama alanları yapabilirsiniz. Evet. Banyolarımız böyle. Burada e, köşe daire olduğu için aydınlatmalarımız da var. Böyle bir penceremiz var. O yüzden gözükebiliyor elektrik olmasa dahi. Yani kaliteyi e, burada rahatlıkla görebilirsiniz. Kullanılan malzeme kalitesini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ahşap ünitelerimiz var. Şöyle bir artı bir dairede kullanılacak malzemeler değil yani. Gerçekten malzeme kalitemiz iyi. Yatak odamızı da göstermek istiyorum sizlere. Şu anda bu binadaki kaçıncı? Yedinci dairemizi geziyoruz. Üst tarafta da dört milyon yüz bin liraya sattığımız iki adet standart bir artı bir daire var. Bafra cepheye, yani batı cepheye bakan, yurt dışında yaşayan, yazın memleketine geldiği zaman ikamet edebileceği bir daire arayan, civar şehirlerde yaşayan, Çorum'da, Amasya'da, Tokat'ta yaşayan, Samsun Atakum sahiline geldikleri zaman hafta sonunu, yaz tatillerini değerlendirmek isteyen aileler için burası gerçekten bulunmaz nimet niteliğinde. Gerçekten çok ideal. Şu ışık açılırsa çok sevineceğim. Evet. Evet, en üst katımıza çıkıyoruz. En üst katımızda iki dairemiz var. Bu binadaki en uygun fiyatlı dairelerimiz. on yedi numara ve on sekiz numara, kırk beş metre kullanım alanımız var. Geniş bir balkonumuz var. Ada mutfağımız var ve fiyatımız dört milyon yüz bin T L. Bu dairelerde balkonlarımız bir tık daha geniş. Biraz daha. Yani uzunluk olarak değil ama daha geniş, biraz daha e, nispeten kullanışlı. Çok rahatlıkla bir yemek masanızı vesaire e, atabilirsiniz.
kırk beş metrekare bu dairemizin kullanım alanı dört milyon yüz bin lirada bu dairemizin satış fiyatı. Yan taraftaki dairede hemen hemen bununla aynı, sadece e, oradaki dolap sayısı biraz daha az. Ada mutfağın altına dolaplar biraz daha konumlandırılmış durumda. Orayı da gezelim. Ortak alanlarına kadar temizliğimizi yaptık. on sekiz numara kırk beş metrekare kullanım alanı dört milyon yüz bin fiyatımız var. Biraz önce gezdiğimiz dairenin birebir aynısı. Şöyle söyleyeyim. İşte burada ada mutfağın altında dolaplarımız var. Burada biraz daha dolap sayımız az ama kullanım alanımız biraz daha dolaptan alındığı için bu tarafta geniş. Ee, dairelerin tamamında zaten köşe dairelerin penceresi hariç e, şeyimiz aynı. Banyo e, tuvaletimiz birebir aynı. Odamız biraz önceki daire ile aynı. dört milyon yüz bin lira bu daireler. Şöyle balkonumuz da bu şekilde. Burası on sekiz numaralı dairemiz. Ben dairelerin temizliklerini yaptırdım. Camlarına kadar, dolap işlerine kadar pırıl pırıl ve yerleşime hazır. İskanımız alındı. Şimdi aşağı doğru artık yavaş yavaş inelim. En üst kattayız. dört milyon yüz binlik dairelerimizden. Ara kat loft dairelerimizin iki tane dairemiz vardı hatırlarsanız. Bir tanesi beş milyon on üç numara. Burası dört milyon sekiz yüz. Bir tanesi de beş milyon üç yüz elli bin lira. Bu katta iki dairemiz var. Ee, özür diliyorum. Bir tane daha dairemiz var. Ana yol tarafına bakan eşyalı daire. O müteahhitten değil, daire sahibinden. O da beş milyon civarında satılıyor. Açıklamaya ilan e, linkini bırakıyorum. O dairenin de ilanına bu YouTube videosundan ulaşabilirsiniz. Karanlık için özür dilerim. Tekrar gezelim şöyle. dört numara bahçeli, yirmi bir metrekare bahçeli, elli metrekare kullanım alanlı loft. dört milyon sekiz yüz, beş milyon üç yüz, beş milyon sekiz yüz. Bunlar köşe dairelerimiz yetmiş metrekare olan. Bunlar satıldı, satıldı, satıldı. Yukarıdaki arakat loftlardan bunlar satıldı. Arakat loftlardan altı tanesi satıldı, iki tanesi satılık. Ama sattığımız dairelerden bir tanesini daha satıyoruz.
Asansörümüz dediğim gibi burada mevcut. Evet, artık yavaş yavaş çıkışımızı yapabiliriz. İnanılmaz keyifli. Bir de şöyle pergole açılır kapanır sisteminizi, giyotin camınızı yaptırırsanız burada bahçeli dairelerde özellikle ek bir alan daha kazanıyorsunuz. Neredeyse iki artı bir daire oluyor. Buraları kaçırmayın diyorum. Geçen yaz ben bu dairelerin yirmi dairenin on ikisini sattım. Elimde kalan daireleri ve tekrardan satışa çıkan dairelerimiz var. Bu on tanesini de satacağız ve projeye artık veda edeceğiz. Çok emeğimiz var ama e, hep güzel ailelere bu daireleri satmak bizlere nasip oldu. E, doktorlar, esnaflar, sanayiciler hep buralardan böyle gerçekten hep aileler aldı yani. Bizim için çok kıymetli. Herkes mutlu. İnşallah sizlere bu video vesilesiyle nasip olur diyorum. Görüşmek dileğiyle Tuncay Sevindik ben. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.